Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni oyun, evet, İnternet Cafe Simulator iki çıktı. Bunun ilk bölümünü oynamıştık. Hatta kanalımız bu İnternet Cafe Simulator'la başlamıştı. İlk videom, ilk çektiğim video buydu. Tabii çok amatördük. O zaman yeni başlamıştık. Evet, şimdi oyunun yenisi çıktı. İnternet Cafe Simulator iki. Evet, Cheesecake oyunu. Bu oyunlar basit oluyor biliyorsunuz. Ama eğlenceli oluyor. Şöyle bir ilk izlenim videosu olarak yapalım. Yeni oyun diyorum. Evet, tüm kayıtlı verileriniz silinecek. Yeni bir oyun başlatacak. Başlat kardeşim. Şimdi buraya yazalım. Ne yazalım? Makinist Kafe. Daha önce Makinist Kafe'ydi. Makinist Kafe. Başlat kardeşim. Hoş geldiniz. Öğretici görevleri takip ederek oyuna daha kısa sürede adapte olabilirsiniz. Merak etmeyin, sıkıcı ve uzun değiller. Tamam, E S C ile çıkalım buradan. Oo. Burası bizim kaldığımız otel mi, evimiz mi? Eski oyunda biliyorsunuz bir apartman dairesinde kalıyorduk. E, otel gibi ama burası Orta Doğu gibi olmuş ya. Oo, nargileler, margileler. Kardeş, ne ya? Koltuklar filan, desenler. Sanki Orta Doğu'dayız ha. Evet, şöyle bir inceleyelim. Burası kapımızdı. Oo, burası da yatak odası. Bomboş la burası. Buraya bir resim koysaydınız var ya. Bir tane paslı bir karyola. Güzel. Evet, ikinci oyunu güzel yapmışlar. Biraz daha görselleştirmişler. Şöyle bir çıkalım hemen. Evet, açıldı. O asansör var. Çok iyi. Asansörü çağırmak için bastık, bekliyoruz. Burada basalım. Evet, asansör geldi. Asansöre bin. Olur, bineriz. Açıl kapı. Evet, bina bayağı eski bir bina. O kapı otomatik kapanıyor. Çok iyi. Seni de kapatalım. İn aşağıya. Evet, asansör titriyor. Titrek asansör. <laughs> Evet, burayı biraz değişik yapmışlar. Açıl. Evet. Oo, kedi. Sevebiliyor muyuz? Yok. Evet, burası bulunduğumuz mekan. Ablacığım koşma. Yavaş yavaş. İplere bak. Evet, evsiz vardı, hatırlıyor musunuz? Şimdi de dilenci yapmışlar. Bu dilenciyle konuşuyorsunuz. Şöyle konuşalım. Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Oo. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde B T C madencilik teçhizatı yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin evlat. Olur dayı, bakarız sonra. Evet, evsiz olmuş bayağı bir e, mafyaya işi götürüyor.
Evet, polis dayımız dolaşıyor. Burada ne var? Market var. Evet, bizim mekan burası. Makinist kafe. Evet, bu tipte hırsız. Hatırlıyor musunuz? Sopayla kafasını kırıyorduk. Kaybol lan. Kaybol. Evet, şöyle bir açalım. Abi eski oyunda kapı vardı. Buraya garaj yapmışlar ya. Oo, çöplük, çöplük. Eski oyundaki gibi çöplük dolu. Elektrik kesildi. Kaldırdık elektriği. Şunu bir alalım. Evet, çok kirli. Farkındayım. Leş, leş, her yer leş. Bildiğin çöplük olmuş. Çöplük kafe. <laughs> Evet, şöyle bir temizleyelim etrafı. İlk işimiz temizlik olsun. Masayı yerden yere çalmışlar. Evet, eskisinde süpürge vardı. Bunda paspas koymuşlar. Biraz da gelişmiş. Evet, Haydar orada duruyor. Hırsızın kafasına patlatacağız. Evet, çöplüğü temizliyoruz. Evet, temizlik barı var. Temizlik barından izleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere kırmızılar gitti. Şimdi sen şöyle kenarda dur. Şu masayı bir alalım. Evet, şuraya hoppa atma lan. Şöyle bir çevirelim şunu. Evet. Yaklaştır. Tamam, koyduk. Şimdi buraya bilgisayar alacağız. Evet, plastik tabure çok iyi. Oyuncu oyuncu sandalyesi abi. Pro, prolar buna oturur. Tamam, şimdiki. Evet, burada bir termometremiz var. Burada bir spreyimiz var. İçerinin güzel kokması gerekiyor. Buraya bir klima alacağız. Işıklar çok zayıf. Şöyle bir oturalım bakalım bilgisayar başına. Açıl bakalım. Evet, gene gürültülü fandan girdi devreye. Ee, ilk oyundaki yıkılıyordu bildiğiniz. Makine dairesi gibiydi yani. Evet, açıldı. İnternet kafe kapalı. Ha, buradan açıyoruz. Diğerinde kapıda tabela vardı eski oyunda. Zamazor. Ee, Zamazor'u hatırladınız mı arkadaşlar? <laughs> Çakma Amazon'du bunun adı. Şimdi buradan yine eskisi gibi Computer Case diyor. Şimdi vasat bir şey alalım diye düşünüyorum. Daha sonra yenileriz. Black Computer Case. Şunu alalım. Sepete ekledik. Evet, sepet burada. Air Condition alacağız ama e, önce şu bilgisayar parçalarını tamamlayalım.
Evet, klavye alalım bir tane. Gamer Keyboard. Gamer Keyboard iyidir. Bir tane de onu aldık. Monitör alacağız. Monitör şu L C D L E D, Pro L C D L E D. Şunu alalım. Eklendi. Bir tane mouse alacağız. Office mouse, large mouse, L E D mouse, R G B mouse. Gerek yok. Şu large mouse alalım. Mousepad'imiz lazım. Mousepad şunu al. Painting'le işimiz yok. Deskimiz var. Evet, kaç paramız kaldı şimdi? iki bin iki yüz yetmiş beş. Oo, biz uçmuşuz ya. O zaman Gamer Keyboard'u bırakıyoruz abicim. Şimdi tekrar dönelim buraya. Keyboard kurtarmadı. Fiyat yüksek geldi. Gamer Keyboard'u aldığımız için. Glass Keyboard alalım bir tane. Evet. bin altı yüz doksan dokuz dolar. Tamam, ödemeyi tamamladık. Bu birazdan gelir. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi birazdan gelecek. Evet, şu Haydar'ı da bir elimize alalım. Aha, bu hırsızın kafasına patlatalım. Evet, şu X suratlı gördüğünüzde suikastçı. Oo, kargoya bakın. Kargoya gel. <laughs> Develi kargo. Çok iyi ya. Yavaş, yavaş, yavaş. Şimdi şunları bir alalım. Mousepad'i al. Hemen şöyle. Fazla çevirme. Tamam, böyle dursun. Şunu ayarlamamız gerekiyor. Tamamdır. Şu fareyi yerden alalım hemen. Al kardeşim. Al, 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 al. Çabuk, çabuk, çabuk. Hadi para kazanacağız da. Şöyle. Mouse'tan ufak mousepad. Evet, hemen kafeyi açalım. Evet, saat yirmi bir olmuş bu arada açana kadar. İlk müşterinin gelmesini bekliyoruz. Evet, buyur abicim. Buyurun, buyurun, kafemiz açılmıştır. Evet, ilk müşterimiz geldi. Evet. Hemen onayladık. Eğitim görevlerimi tamamladınız. Artık oyunu özgürce oynayabilir. Dilerseniz şehirde dolaşarak bazı görevler alabilirsiniz. Uyuduğunuzda oyun kaydedilir. Tamam. Kardeş hemen nerelere girdin sen ya? O kafandaki vana mı? Allah kıracağım kafanı. Ulan terbiyesiz, hemen girdiği yere bak. Neyse, ilk müşterimiz, kaçırmayalım. Ee, paraya ihtiyacımız var. Kafeyi geliştireceğiz. Gördüğünüz üzere dökülüyor her taraf. Lan bildiğin araba garajı burası ya. Oo, yağmur yağıyor. Yağmur efektleri güzel.
Evet, Yağmur. O ablacığım iyi günler. Evet. Kardeş bak. Neyse. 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 <laughs> Bir şey demeyelim. Terbiyesiz. Girdiği sitelere bak. Koşma, koşma, koşma. Oo, abicim saygılar. Evet, saat kaça kadar açıkmışız biz? O saat üç olmuş. Saat birden sonra yeni müşteri gelmez. Saat üç olmuş kardeş. Kafeyi kapatıyoruz ya. Evet, ilk müşterimizden paramızı alalım. Versene kardeş, ver. Oo, iki yüz elli beş dolar. Yürü kaybol. Seni şerefsiz seni. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kaybol. Ablacığım rahat dur. Evet, garajı kapatıp gidiyoruz. Evet, tık nefes arkadaşımız. Hemen eve gelelim. Aç kapıyı. Kapat. Üst kat. Çıkıyoruz. Evet, eve geldik. Şimdi oyunu kaydetmek için yatmamız gerekiyor. Hemen yatıyoruz. Uyuyunca oyun kaydoluyor. Tamamdır. Oyun kaydedildi. Çok iyi. Evet, şöyle ikinci güne başlıyoruz. Asansörümüz buradaydı değil mi? O güzel. Kimse inip çıkmamış. Kapat kapıyı. Hadi indir aşağıya. Evet. Titrek asansör. Titre. Evet, yeni oyun e, ilk oyuna göre biraz daha güzel olmuş. Bazı şeyleri kaldırmışlar. Mesela açlık maçlık vardı bunda. Onlar kaybolmuş. Şimdi seni hırsız seni. Evet, köpekler var. Biraz da güzelleşmiş oyun. Hemen açalım garaj kapısını. Elektrikler kesik. Elektrikleri kim kapatıyor kardeş? Biz kapatmadık. Hemen bilgisayarı açalım. Şöyle bir sen açılana kadar etrafı kirletmemişler. Evet, bir tane müşteri geldi zaten. Booting. O kedicin. Kötü yorum yapmak istemedim ama ne çöp. Nerede çöp lan?
Çöpmüş. Ne çöpü? Oyun makinesi alalım diyorum. Ama ha, yavaş. Bir Gamebox Arcade var. Şunu alalım. İyi olur. Tamam, kapattık. Onayladık. Kalk. Şimdi nöbet tutmamız gerekiyor. Hemen sigarayı yere mi attın? Pis herif. Hemen hemen etrafı kirletin ya. Gelir gelmez çöpünü buraya attı, iyi mi? Evet, burada bekleyelim. Evet. O ne çabuk geldi. Çok iyi ya. Yavaş, yavaş. Deve. Yok deve. Şunu hemen şuraya koyalım. Tamam mı? Ekstra gelir sağlasın bize. Evet. Beyzbol sopamızı alalım. Evet. Sen nerelere giriyorsun bakayım? Kötü sitelere girmiyorsun değil mi? O YouTube'a girmiş. Çok iyi. Devam et kardeş. İstediğin kadar oturabilirsin. Ek süre istiyor musun? Ek süre isteyebiliyor. Bakmanız lazım monitöre. Şimdi kafeye bir tane ilk işimiz bir tane klima alacağız. Ee, soğuk oluyor. Bak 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 hele bak. Bak hele. Kaybol lan. Hırsız seni. Ha bu arada bu beyzbol sopasının, Haydar'ın canı var. Ee, canı bitince yenisini almak zorundasınız. Satıcıya gideceğiz. Evet, sen gel bakalım. Senden bir muhabbet edelim. Tamam, veririz. Şimdilik paramız yok. İdare et. Aha, parayı vermeden kaçıyor. Seni şerefsiz. Evet, hoş geldiniz. Bak bu makinalarda otomatik para geliyor. Eski oyunda da aynı şekildeydi. Parayı vermeden kaçıp gidiyor. Gördünüz değil mi? Dalmışız gidiyor adam. iki yüz küsür dolarımızı cepleyecek. Terbiyesiz, terbiyesiz. Tamam. Para nerede kardeş? yüz on üç doları cepleyeceksin ha. Uyanık seni. Ya arkadaş, paranızı niye vermiyorsunuz ya? Evet, şunu da hemen yerleştirelim. Tamam. Sen şöyle gel.
Evet, işler kesat. Gelen giden yok. Ne iş? <laughs> İlk, ilk oyunda evsizi dövdük diye. Abi evsizi niye dövüyorsun ya demişlerdi. Ya e, oyunun fıtratına göre öyle bir şey yapmıştık ama e, burada biraz daha değiştirmişler. Burada demiş dilenci. Evet, müşterimiz geldi. Hemen bir otuz dolar cepte. Buyurun hanımefendi, buyurun. Hadi dilenci kardeşim. Hadi çık oradan sen. Tamam, hadi, hadi. Hmm, gel gel gel, şerefsiz geliyor. Şurada bekleyelim de. İçeri sortu yaparsa vururuz kafasına. Neyse, bu tarafa gelmedi. Dayağı yiyince gelmiyorsun değil mi? Evet, buyurun buyurun buyurun. Nereye gidiyor bu millet ya? Rakip internet kafe varmış. Rakip internet kafeyi bulacağız. Ee, rakip internet kafe bizim işleri çalıyor büyük ihtimalle. Evet, gelen giden yok. Elektrikler kesildi. Ayda. Ondan mı kimse gelmiyor bize ya? Evet. Para veren altın olsun. altı dolar. Çok fazla oturdum be kardeş. Biraz daha otursaydın. Evet, işler kesat. Evet, koşarak gitme kardeşim, yavaş. Ya şurayı bir temiz tutun ya. Aha. Geldi baş belası. Nereye bakıyorsun lan? Serseri. Tamam, uzatalım süreyi. Evet, bu temizlik işlerini biraz daha geliştirmişler. İlerleyen bölümlerde bu etrafı temizleme işinden kurtulacağız arkadaşlar. Ee, süpürge, robot süpürge var. Hemen ondan alacağız. Etraf kendi kendine temizlenmiş olacak. Evet. Kedi miyavlaması. Köpekler. Çok güzel. <laughs> Oh, kediye bak. Uçuyor. Ha, senden parayı alalım. Eyvallah. He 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 he. Evet, saat bir zaten. üç olmuş lan. Evet. Ne diyor bu? Sıcaktan fan almanızı tavsiye ederim. Evet. Bir tane fan almamız gerekiyor. Hemen şuraya klima için bakalım. beş yüz doksan dört dolarımız var. dört yüz doksan dokuz dolara bir tane klima çakalım buraya, değil mi?
Müşterilerle uğraşmamak için. Kaybol lan. Ne işin var burada? Suikast mı yapmaya gel? Aha. Trump gidiyor. Sen de kaybol. Trump kılıklı. Evet, şimdi şu kargo geldikten sonra e, satıcıyı, gece kulübünü, bir de mining alanı var. Oralara bakacağız. E, seriye devam edeceğiz. Bu bölümü noktalarız. İlk izlenimde böyle bir şey yapmış oluruz. Evet. Hadi kargo. Kargo gece diye mi gelmiyor acaba ya? Evet, saat kaç bu arada? O sabah sabahın altısı. Ne oluyor ya? Kıpırdama, aranıyorsun. Polis memuru, ne istiyorsun bizden ya? Evet, dükkan açık ya. Ondan dolayı herhalde şey yaptı. Hemen aldık klimayı. Evet, şuraya takalım. Hemen. Evet, eşya yanı klimayı ayarlamak için F'ye bastık. Auto. Tamam. En azından artık üşüyoruz, donuyoruz veya yanıyoruz demeyecekler. Sen gene ne geziniyorsun lan buralarda? Evet ablacığım yavaş. Aha, bombacı geldi. Şerefsize bak. Oğlum rahat durun lan. Aradan aradan girmeye çalışıyor, gördünüz değil mi? Yer mi oğlum bu Anadolu çocuğu bunları? Sen de kaybol lan. Şerefsiz. Ablacığım teşekkürler. elli iki dolar. Eyvallah. Aha gene geliyor. Şerefsiz geldi gene. Tipine bak tipe. Tipe bak tipe. Lan kaybol. Kafaya bir tane vurdum mu yere yeksan olursun. Çöpleri de yere atmazsınız seviniriz yani. Hemen çöplüğe çevirdiniz etrafı ya. Şunu bir sıkalım. Kötü kokuyor her yer. Tamam, geliyorum. Hemen onayladık. Ablacığım hiç utanmıyor musun? Girdiğin yere bak ya. Allah Allah. Allah vereceğim kafanıza odunu ya. Neyse. Neyse.
Oğlum sana buralarda gezme demedim mi ben? Trump abi. Suikast mı yapıyorsun sen bize? Of, gürültüye bak. Trump abi ne yapıyorsun sen ya? Trump abi ya. <laughs> Ulan dayak yemekten uslanmadın namussuz. Habire geliyorsun dükkanın önüne be. Aha kaçıyor. Lan gel buraya. Aha kaçtı. Gel lan buraya. Sen kimin parasını alıp kaçıyorsun şerefsiz. Neyse dükkanı da boş bıraktık bir anda. Hayırdır ablacığım? Hadi parayı versene. Aha. Aha. Dayak yiyoruz. Ulan kadından. Ulan. Vay. Vay arkadaş. Parayı da iç etti kaçtı, iyi mi? Ne oluyor ya? Ya polis abicim ne istiyorsun benden ya? Allah Allah. Beni arayacağına dışarıdaki hırsızı arasana ya. Ne oldu? Gece üç mü oldu gene bizi arıyor bu? Saat bir. Kapattık kafeyi. Evet teşekkürler. Aha. Şerefsiz. Ne yapıyorsun lan? He? Ulan kaşla göz arasında dükkana dalıyorsun ha. Ya arkadaş bir rahat yok ya. Lan parayı alıyorum orada hemen arkadan gelmiş sıvışmış. Hırsız ya. Evet temizliğimizi yaptık şimdi. Evet bu şurayı kapatalım. Evet arkadaşlar şimdi bu şehri de bir gezelim. Ee, fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Şimdi buralarda aralar var. Şöyle gidiyoruz. Best P C Parts. Evet ikinci elci abimizin dükkanı burası. Haydarlar, C D'ler, spreyler. Ondan sonra bilgisayar kasası. Buradan çanta, e, malzeme taşımak için bu çantalara ihtiyacımız olacak. İlerleyen bölümlerde alacağız. Buradan malzeme alabilirsiniz. Evet. Burada bir eğlence var ama. Şöyle bir bakalım. Evet, Haydarlı abimiz burada ne yapıyor? Rabbit Club. Oo, koruma. yüz dolar ücretine bir tıklayın diyor. Evet, şu an paramız yok. Burada bir eğlence mekanı var.
Evet, şöyle tarafa gidelim. Burada arka sokaklar hareketli. Evet, burada hiçbir şey yok. <laughs> Şurada bir mekan var. Buraya da insanlar gidiyor. Evet, bu tarafta bir şey yok. Evet, buradan çatıya çıkıyorsun. Hiçbir şey yok. Şöyle. Oo. Evet. B T C Miner diğer oyunda da vardı. Ekran kartları. Buradan mining yapmak için ekran kartı da alacağız. Merdiven altı işler burada. Şimdi dayıcım çekil. Evet. Burada da herhangi bir şey yok. Evet arkadaşlar. Ee, ilk bölümden bu kadardı. Ee, İnternet Cafe Simulator iki e, oyun güzel olmuş. Cheesecake oyunu. Ee, ilk oyuna göre biraz daha geliştirmişler. Gereksiz şeyleri kaldırmışlar. Ee, genel tema aynı. Sadece biraz daha gelişmiş. Biraz daha değiştirmişler. İşte Orta Doğu havası verilmiş. İşte evler olsun, dışarılar olsun. Ee, biraz da dalga geçmişler. Trump kafalı tipler var. İşte e, bombacılar var filan falan. Güzel. E, oyunu seri olarak devam ederiz. Çok uzun bir oyun değil. Diğer oyundaki gibi. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz olursanız sevinirim. Ee, bir sonraki oyunda ve videoda görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın.